Bütçe kanunu üzerine söz almış bulunuyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Ama ben bugün buradakilere konuşmayacağım. Sana, bana, bize konuşacağım. Biliyorum günler karanlık, yoruldun, bunaldın. İnsan gibi yaşayamamaktan, daha ayın başından sonunun hesabını yapmaktan, eskiden çeyrek altın aldığın paraya bugün tuvalet kağıdı bile alamamaktan usandın. Biliyorum. Biliyorum kız kardeşim. Yaşayacağın hayata burnunu sokan hadsizlerden, aile adı altında illeki bir erkeğe zimmetlenmekten, dövülmekten, öldürülmekten bıktın. Biliyorum. Biliyorum genç arkadaşım. İmkanın olsa bir dakika daha kalmayacaksın bu ülkede. Seni daha on üçünde memleket derdine düşüren bu düzenden, sana bir telefonu bile çok görenlerden, artık çok çalışıp doktor mühendis çıksan bile rahata çıkamayacağını bilmekten, geleceksizlikten, güvencesizlikten usandın biliyorum. Görüyorum umutsuzsun, mutsuzsun. Eğitimi çökerttiler, üretimi çökerttiler, paramızı çökerttiler, kasamız tam takır. Peki bunca düştükten sonra tekrar ayağa kalkabilecek miyiz sence? Hani derler ya, bu maç buradan döner mi? Gerçekten özgür ve adil bir ülke mümkün mü hala? Mesela kimsenin dili, dini, ırkı, mezhebi, cinsiyeti, cinsel yönelimi yüzünden ayrımcılığa uğramadığı bir ülke. Haftada dört gün misal günde altı yedi saat çalıştığın, emeğinin karşılığını aldığın, emekli olunca huzur ve refah içinde yaşadığın bir ülke. Ailesi zengin olanın hayata on sıfır önde başlamadığı, çocuğuna layık ve bilimsel bir eğitim verebilmek için bankadan kredi çekmek zorunda kalmadığın, özgürce fikrini söyleyeceğin, gönlünce siyasetçileri yereceğin bir ülke, yurt dışına gitmek zorunda kalanların koşa koşa geri dönmek isteyeceği bir ülke çıkacak mı bu yarattıkları enkazdan? Kadınların günün her saatinde, kentin her köşesinde korkmadan yürüyebilecekleri bir ülke. Sahi böyle bir ülke için umut var mı hala? Var kardeşim var. Var, merak etme. Biliyorum hala umut var bu ülkede. Ben inanıyorum. İnanmazsam burada konuşamam zaten. Gün boyu bankalardan gelen taciz mesajlarına karşın akşam eve gelip çocuğuna kolay olanı değil, doğru olanı öğretmeye mecalin varsa hala ya da evlenip çocuk yapmayı mecbur sananlara inat, canının istediği gibi yaşıyorsan hayatını, umut var. Ege'de bir avuç orman köylüsü koca koca maden şirketlerine kafa tutuyorsa, Karadeniz'de deresine göz diken şirketlerin karşısına bastonuyla dikiliyorsa Havva Ana, sokaktaki köpeğin bir gece olsun tok yatması için kendi aç yatmayı göze alan güzel insanlar yaşıyorsa aramızda, bil ki umut var.
Canını korudu diye on beş yıl hapse mahkum ettikleri Çilem Doğan var ya, kızını bize emanet ettiği mektubunda erkek yargıya apacık kafa tutuyorsa, bir kişi daha eksilmeyeceğiz diyen kadınlar, biz varız diyen L G B T'yi artılar gecelerde, sokaklarda ve dimdik karşılarındaysa bu ülkede umut var. Ankara'da barış isterken eşini ve oğlunu kaybetmesine rağmen barışın bir gün mutlaka geleceğine inanabilen Nezahatler, bacaklarını IŞİD bombasında kaybetmesine rağmen inadına mini eteğiyle Nevruz halayı çeken Lizalar, Soma'da vallahi de korkmuyoruz, billahi de korkmuyoruz sizden diyen madenciler, kaybettiği çocuğunun hesabını sormak için direnen Mısra Özler, sekiz yüz yetmiş iki haftadır inatla Galatasaray Meydanı'nı size dar eden cumartesi anneleri varsa bu ülkede umut var. Sokak ortasında katlettikleri oğlunu, oğlunu katlettikleri Emel anne, Ali İsmail gibi özgür bir dünya düşleyen yüzlerce çocuğu okutmaya devam ediyorsa, Gülsüm abla bir adım bile geri basmadan oğlunun katillerinden hesap soracağımız günü bekliyorsa, Gezi Parkı'nda hala boylu boyunca duruyorsa uğruna göz verdiğimiz, can verdiğimiz ağaçlar ve hala her olayda korkudan tir tir titreyerek o canım parkı gözaltına alıyorlarsa bu ülkede umut var arkadaşlar, var. Bu karanlığın içine doğmasına, İmam Hatiplere, tarikat yurtlarına mecbur edilmesine rağmen dindar ve kindar olmayı değil, eşit ve özgür olmayı seçen bir gençliği varsa bu ülkenin umut var. Saraya kul olup hayatını kurtarmak varken bazıları gibi menfaati için haysiyetini satmadan onuruyla dinlenen, direnen milyonlarca insan varsa bu ülkede umut var. Ve bu ülkenin iyi insanları, güzel insanları, dürüst insanları, sanmayın ki biz yalnız kaldık. yirmi yıldır şu umudu söküp atamadılar ya içimizden. Bilin ki çoktan biz kazandık. Çünkü biz varsak inat var, biz varsak umut var.